Merhaba arkadaşlar, KopGelHD'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi Türkiye'nin önemli gündem maddelerinden biri olan İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini başvurusu hakkında konuşacağız ve bununla ilgili fikirlerimizi ve Rusya-Ukrayna savaşının devam eden savaş halini size bir özet kapsamında anlatacağız arkadaşlar Çağrı ile birlikte. Çağrı, ilk olarak ben şeyle başlamak istiyorum. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği hakkında. Bildiğin gibi geçen hafta İsveç ve finlandiya NATO üyesi ülke olmak için NATO'ya başvuru yaptı. Bu başvurudan sonra bütün NATO'nun da önemli bir maddesi var. NATO üyesi olmak isteyen ülke için NATO üyesi olan ülkelerin hepsinin evet oyu vermesi gerekiyor. Ama Türkiye bununla ilgili dedi ki biz dedi İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyesi ülke olmasına oyumuz dedi hayır dedi. Yani biz evet demeyeceğiz dedi. Bunun üstüne İsveç ve Finlandiya'nın başbakanları Türkiye'ye gelip Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanlığı ile görüşme yapmak istediklerini söylediler ama Türkiye boşuna yorulmasınlar, boşuna gelmesinler cevabını aldılar. Bunun üzerine İsveç ve finlandiya Türkiye'nin isteklerini, yani Türkiye'nin en önemli maddelerinden biri İsveç'in PYD, pkk, ypg gibi terörist gruplarına yardım etmesi ve 32 veya 33 tane teröristimizin bize iade etmemelerinden kaynaklı bir sorunun olduğunu söylediler. Bunun üzerine finlandiya dedi ki biz dedi müttefikler, bugünkü Cumhurbaşkanımızın İsveç ve Finlandiyalı mevkidaşlarıyla görüşmesinde finlandiya biz müttefiklerimizin yanındayız dedi. Yani dedi ben dedi Türkiye'nin yanındayım gibisinden konuştu. İsveç'in ilerleyen zamanda ne yapacağını açıkçası merak ediyorum. Çünkü İsveç'te Finlandiya'da NATO üyesi ülke olmak isteyen bir ülke ve Rusya ve Ukrayna savaşı hala her geçen günkü olduğu gibi savaşa devam ediyor. Ukrayna'nın şu anki gördüğü zararlardan, savaş zararlarından kaynaklı 100 milyar 100 milyar gibi bir rakamın üstünde bir zararlarının olduğu söyleniyor. Ve şöyle sana şöyle diyeyim Çağrı. Rusya kanka bugün Finlandiya'ya olan doğalgazını tamamen kesti ve finlandiya ve İsveç NATO üyesi ülke olmak için ellerinden geleni yapacaklarını düşünüyorum açıkçası ben. Bu yüzden Türkiye'nin istediklerini Türkiye'ye sunacaklarını düşünüyorum İsveç ve Finlandiya'nın. Bunu da ilerleyen zamanda göreceğiz. Şimdi ben sana senin fikrin ne, sen ne düşünüyorsun diye sormak istiyorum.
Evet. Evet Arda, dediklerine ben de katılıyorum. Zaten İsveç'in PKK'ya ve YPG'ye silah yardım yaptığını bütün herkes biliyor. Bütün dünya biliyor. Bu zaten terörist bu İskandinav ülkeleri teröristler için cennet gibi bir yer zaten. <laughs> Herkes oraya gidiyor.
Zaten bizden sonra bir NATO üyesi daha Hırvatistan da bizi destekledi. Cumhurbaşkanı Zoran Milanovic Türkiye'nin haklı talepleri olduğunu söylemişti. Yani elimiz güçlü bence. Dediklerimizi yapacaklarını ya belki Finlandiya'nın yapacağını düşünüyorum da İsveç'in yapacağını pek düşünmüyorum. Yani İsveç'in de NATO üyesi olacağını pek düşünmüyorum. Bu kadar benim diyeceklerim.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Rusya-Ukrayna savaşı tam gaz devam ediyor. İlerleyen zamanda hala Çağrı ile birlikte bu durumları size teker teker aktarmaya devam edeceğiz. Son olan gündem maddelerini ve İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyesi hakkındaki ilerleyen günlerdeki sonuçlarını, neyin ne olacağını açıkçası biz de merak ediyoruz. Çağrı ile zaten fikirlerimiz bir, yani benzer. Çağrı ile ben de hemfikirim. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bizim bugünkü diyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.